Kayseri Erciyesspor Teknik Sorumlusu Mustafa Şimşek Özkeş, 2-0'lık Elazığspor mağlubiyeti sonrası düzenlediği basın toplantısında sezona geç başladıklarını ve bunun da eksikliğini hissettiklerini söyledi.
Şimdi arkadaşlar biz sezona biraz geç başladık. Bütün takımlardan geride başladık. Bazı sorunlardan dolayı kulüpteki kulüp ve futbolcular arasındaki sorunlardan dolayı geç başladık. Transferin de son gününde aramıza birkaç tane oyuncu katıldı. O gelen arkadaşlarımızın da fizik olarak hazır gelmediklerinden dolayı bütün müsabakalarda pozisyon hataları yapıyoruz. Basit hatalar yapıyoruz. Bireysel hatalar yapıyoruz. Bugün Elazığspor'u tebrik ediyoruz. Başarılar da diliyoruz tabii. <clears throat> Yalnız bugün Elazığspor'un attığı iki tane gole bakarsanız antrenmanda dahi bu kadar basit, rahat gol atamazsınız yani. İşte konsantrasyon eksikliği oluyor. Uyuşma problemleri yaşıyoruz sporcular arasında. Böyle olunca da basit hatalardan dolayı maç kaybediyoruz. Geriye dönük oynadığımız 4-5 maça bakarsanız yani 8 puan daha iyi alabilirdik. O puanı yapabilirdik. Fakat çok basit, çok bireysel hatalar yapıyoruz. Saha içerisinde nasıl oluyorsa bir motivasyon eksikliği oluyor. Ve rakibe çok basit pozisyonlar veriyoruz. Bugün de öyle oldu. Elazığspor'a başarılar diliyoruz ve tebrik ediyoruz. Söyleyecek başka da bir şey yok.